Merhabalar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, ay burcu kova olan sevgili dostlar. Efendim, bazı kalpler birbirine unutmamak üzere dokunur. Sessizlik içinde bile enerjiler konuşur bazen. Eğer sen de hala onunla bir şekilde seni hissettiğini düşünüyorsan, hala bağınız devam ediyorsa bu video sana bir işaret olabilir sevgili kova. Bugün aklındaki kişinin sana doğru bir eylemi olacak mı, buna bakacağız. Evrenin zamanı mı geldi yoksa hala beklemen mi gerekiyor? Bunu tarotun diliyle birlikte hep beraber çözeceğiz sevgili kovalar. Şimdi ilk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle açılışımızı yapacağız. İlk önce buna bir bakalım. Hangi enerjilerle uğraşıyor aklınızdaki kişi? Ondan sonra da sorumuzu soralım efendim tarot destemize sizler için sevgili kovalar. Evet efendim, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili kovalar. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle sevgili kovalar. Bugün enerjileri astrolojik evrensel enerji kartlarımdan alıyorum. Zamansız zamanı diyorum. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Neptün'le geldi efendim aklınızdaki kişi. Detaylandıracağız elbette sevgili kovalar. Lilith dedi efendim. Bakacağız. Şiron var burada sevgili kovalar. Bu arada efendim, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, ilişki analiz haritası sevgili dostlar, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek isterseniz ya da tarot açılımı isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Evet efendim. Şimdi aklınızdaki kişi Neptün gezegeniyle geldi. Bu ne demek? Neptün bizim hayallerimizdir sevgili dostlar astrolojide. Hayallerimizin gezegenidir. Yapmak istediklerimizin gezegenidir. Kişi şu anda çok fazla bunlara odaklanmış. Hayallerine, yapmak istediklerini, sürekli bunları düşünüyor kişi. Çünkü burada Lilith kartıyla da zaten Neptün'ü destekliyor. Ne demek? Lilith bizim bilinçaltı korkularımız, geçmişten gelen Travmalarımızdan da bahseder. Yani kişi burada bastırdığı duygularla da yüzleşiyor sevgili dostlar şu anda. Kişi burada bir hayal kırıklığında yaşıyor. Yani burada kişi şu anda sevgisiz, şefkatsiz olabilir sevgili dostlar. Bu alanlarla da alakalı bir hayal kırıklığı, sevgiyle, şefkatle de ilgili bir hayal kırıklığı yaşıyor olabileceğini söyledi kartlar bize. Burada Şiron da bize bu hayatta aldığımız yara ya da alacağımız yarayla alakalı Şiron bundan bahseder. Yani psikolojik olarak da mental sağlığının iyi olmadığını söylüyor burada bize Şiron sevgili dostlar. Ruhsal olarak da bu kişi ruhen çok yaralı. Ve burada yara aldığı yerden edindiği tecrübe ile de aslında burada Şiron evet bizi hem yaralar hem de şifacı tarafımızı büyütür sevgili dostlar. Ne demek burada? Aldığımız yarayla alakalı başkalarına da yardımcı olabileceğimizi söyler Şiron bize burada. Ama kişi şu anda ruhsal olarak mental sağlığının iyi olmadığını belirtiyor. Ve burada Sirius yıldızı da evet yine bu kartı destekliyor. Diyor ki fiziksel ve ruhsal olarak beslenmeye ihtiyacı var bu kişinin diyor. Evet, kişi kendini yalnız hissediyor. Kişi burada kendini bir hiç gibi hissediyor olabilir. Yani belki kalabalık, kişiyi tanıyan sizsiniz. Belki çevresi çok geniş ama buna rağmen bakın kişi duygusal anlamda bir boşlukta sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Ve burada yine sert, çok sertlikten geçiyor kişi. Kadersel bir değişim içerisinde. Sert açılardan geçiyor sevgili dostlar. Kişi kötü şans, sert, travmatik durumlar. Zaten Lilith de söyledi bize, Algor da söylüyor. Geçmişin izleriyle yüzleşiyor kişi şu anda. Bugüne kadar yüzleşmekten kaçtığı ne varsa, bastırdığı ne varsa bunlarla yüzleşiyor. Bu yüzleşmenin içinde siz de olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet efendim, aklınızdaki kişinin enerjileri bu yönde geldi. Çok pardon sevgili kovalar. Bazen dilim sürçüyor arkadaşlar. Başta neyse ya da işte başlıkta ne yazıyorsa o şekilde dinleyin. Bazen böyle yanlışlıklar olabiliyor. Teknolojik sorunlar olabiliyor. Hani bu tür durumlarla karşılaştığınızda sizler de ikilem oluşursa bu şekilde yapın. Yani başlıkta ne yazıyorsa, hangi burç yazıyorsa o şekilde dinleyin, olur mu? Çünkü dediğim gibi bazen dilimiz sürçebiliyor. Artık yüce gönüllerinize sığınıyoruz buralarda efendim. Şimdi sevgili kovalar.
Evet, devam ediyoruz efendim. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileri bu şekilde geldi. Şimdi sorumuzu soralım. Bakalım tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi size doğru bir eylemi olacak mı? Sevgili kovalar, tarot destemi sizler için karıştıralım efendim. Güzelce karıştırayım. Enerjinizi de senkronize edelim güzelce kartlarımıza. Aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle size karşı bir eylemi olacak mı? Asa kralıyla geldi kişi. Tılsım kralı var burada. Kupa prensi. Tılsım dokuzlusu. Yıkılan kule. Kılıç dörtlüsü. Şuraya bir kart da almak istedim sizin için. Asas. Evet, şimdi. Sevgili kovalar, kişi diyor ki efendim burada. Şimdi bu kişi aslında sizin böyle tuttuğunu kopartan çok heyecanlı bir yapınız olduğunu, risk alabilen, cesur olduğunuzu söylüyor. Başlatmaktan korkmayan, çekinmeyen, atik bir tarafınızın olduğundan bahsediyor. Yani belki de siz bu kişiye göre daha cesursunuz sevgili dostlar. Bundan bahsediyor kişi. Bir dakika, çok pardon. Evet. Bundan bahsediyor. Yani gerçekten kişi sizinle ilgili bu şekilde geldi sevgili kovalar. Öte yandan maddi manevi güçlü olabilirsiniz. Ya da bu kişiyle alakalı maddi sorunlar araya girmiş olabilir sevgili dostlar. Güçle alakalı, maddi güçle, varlıkla alakalı, dünyevi durumlarla alakalı aranıza sıkıntılar girmiş olabilir, yaşamış olabilirsiniz sevgili kovalar. Kişinin enerjisinde ne yaşanmışsa yaşansın size bir gelme enerjisi var sevgili kovalar. Kupa prensiyle sizinle bir mesajlaşma, iletişime geçme enerjisi var sevgili dostlar. Yani Ama bu enerji şöyle. Evet, eyleme geçecek mi sizinle? Geçecek. Duygusal olarak, çünkü yeniden başlatma enerjisi çok yüksek geldi. Ve bununla da alakalı tutkulu. Asa kralıyla asa ası bu tutkunun çok fazla olduğunu gösteriyor bize. İsteğin çok fazla olduğunu gösteriyor. Yani kişi size karşı bugüne kadar hiçbir cesur adım göstermediyse bundan sonra göstermek istediği enerjilerde geldi. Bu var kişinin bilinçaltında sevgili kovalar. Fakat şimdi yıkılan kule ve kılıç dörtlüsü bize şunu söylüyor. Aranızda işte aniden gelişen ayrılık olabilir, aniden gelişen sizi şok eden etkiler yapmış olabilir. Bu kişi zamanında sizi bir anda bırakmış gitmiş olabilir. Sizi kaosun ortasında bırakmış olabilir. Bir anda yıkıma uğratmış, can yakıcı sözler araya girmiş olabilir. İşte kişi bunlardan dolayı gerçekten sizin mental sağlığınızı da etkileyecek hareketlerde bulunmuş zamanında aslına baktığımızda. Kişi bundan bahsediyor. Şimdi evet, kişinin gelme potansiyeli var. Telafi etmek istiyor. Bir eyleme gelecek sevgili dostlar. Geçecek sizinle. Şimdi bu eyleme baktığımızda burada hızlıca bir şekilde olacak. Hiç beklemediğiniz bir anda bu kişiden eylem alacaksınız. Sevgili değerli kovalar. Bir adım göreceksiniz. Dediğim gibi hiç beklemediğiniz bir anda, hiç beklemediğiniz bir şekilde bu kişiden size eylem adımı olacak. Fakat bu eylem hani ilk önce duygusal olarak sizi yoklama olacak. Bu ne demek? Yani duygusal olarak hala bu kişide misiniz? Yani çünkü sizin mantıklı bir kişilik olduğunuzu biliyor bu kişi. Diyor ki sen daha çok mantıkla hareket ediyorsun diyor size aynı zamanda kişi. Yani mantıkla karar veriyorsun. O yüzden duygusal olarak hala bende misin? Benim bunu bilmem lazım diyor. Hala beni bekliyor musun? Beni istiyor musun? Ya da hayatında başka birisi var mı? Şeklinde. Yani burada bir zarflama, bunu bir öğrenme çabası var. Şimdi ilk önce bunu bir öğrenecek. Kendisi de emin olduktan sonra size eylemlerin hani daha en büyüğüyle, işte o zaman tam eylemle gelecek sevgili kovalar. Bundan bahsediyor aklınızdaki kişi efendim. Evet, açılım bu şekilde geldi. Sevgili kovalar, sizler için Bu şekildeydi efendim. Şimdi aşk kartlarımızla bu açılımın üstüne mesaj alalım bakalım neler söyleyecek sizlere, abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlarıma niyetle bakalım bu açılımın üstüne bu aklınızdaki kişiyle alakalı aşk destemiz neler söyleyecek sevgili kovalar. Güzelce karıştırmak istiyorum efendim. Hadi bakalım. Bismillah. İlk kartımız gelsin. Koşulsuz aşkla geldiniz sevgili kovalar. Şimdi aşkınız en özgün ve derin haline doğru evriliyor. Kimse sizi ruh eşinize karşı döndüremez. Aşkınız her türlü koşuldan arınmış olarak gerçek haline ulaşmıştır. Yani diyor ki sevgili kovalar, bu kişinin gerçekten ruh eşi olduğunuza inanıyorsanız, birbirinizi hissediyorsanız bunu anlarsınız zaten sevgili dostlar. Bu ruh eşi ise bu kişiyi hep tanıyormuşsunuz hissi oluşur bir kere. Aranızda bağ vardır. Birbirinizi her daim hissetme durumu çok olasıdır, mümkündür ruh eşliğinde. Bunu diyorsanız zaten bu evreye dönüştü diyor sevgili dostlar. Mühürlemek isterseniz yorumlara mühürledim yazabilirsiniz bu enerjiyi. Bundan bahsediyor kartımız. Bir tane daha alalım efendim. Netlikle geldi. Belki de bu kişiden netlik bekliyorsunuz. Bakalım. Netlik kazanmak için durumunuz hakkında düşünün. Bazen duygular yanıltıcı olabilir. Bir adım geride durup harekete geçmeden önce dikkatlice düşünme zamanı diyor. Şimdi sevgili dostlar, evet, bu yaşadığınız aşkla alakalı ve bu aklınızdaki kişiyle alakalı harekete geçme planınız varsa, böyle hissediyorsanız, bunu yapmak istiyorsanız bu mesaj size. Bunu yapmadan önce durup düşünmeniz lazım. Aniden hareket etmeyin diyor sevgili dostlar. Bir tane daha alalım ve doğrusunu yap dedi. Toplumun veya egonun dikte ettiklerini değil, kalbinizde doğru olduğunu bildiğiniz şeyleri yapın. İçinizin derinliklerinde doğru olanın ne olduğunu zaten siz biliyorsunuz diyor. Şimdi kimileriniz için de çok ilginç. Şimdi burada enerji ikiye ayrılmış geldi sevgili dostlar. Şimdi burada kimileriniz için de diyor ki Artık toplum ne diyor, egon ne diyor, bunları düşünmeden duygunla hareket et. Toplum baskısı hissediyorsanız üstünüzde ya da toplum ne dere takıldıysanız sevgili kovalar, bu mesaj size efendim. Yani çevre ne der, toplum ne der diye düşünüyorsanız kalbinizle hareket etmeniz gerektiğini söylüyor size de kartımız sevgili dostlar. Mesaj bu yönde geldi efendim siz değerli dostlarım için. Evet sevgili kovalar, sizler için de açılımımız bu şekildeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli efendim. Kolektife şifa olsun. Net cevap almak istiyorsunuz, bireysel danışmanlıklar önemli diyorum. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili kovalar.